Evet, P M P hazırlık sürecinde gönderdiğin o beş soruyu önümüze aldık. Şimdi masaya yatırıyoruz.
Hazırız.
Ama amacımız şey değil, hani sadece doğru cevabı bulalım geçelim değil.
Kesinlikle.
Buradaki asıl niyetimiz P M I'ın kafa yapısını, o soruların arkasındaki mantığı çözmek. Böylece sadece bu soruları değil, benzer senaryoları da rahatça çözebilirsin.
Aynen öyle. Zihin haritasını çıkarmak diyelim.
Harika. O zaman hemen ilk soruyla başlayalım. Soru altmış altı. Tam bir klasik iletişim yönetimi sorusu. Şöyle diyor, bir proje yöneticisi tüm organizasyonu kapsayan büyük bir iş dönüşümü projesine liderlik ediyor ve iletişim yönetimi planı üzerinde çalışıyor. Proje yöneticisi iletişimi planlarken hangi iki unsuru dikkate almalıdır?
Tamamdır.
Seçeneklerde şunlar: A. Önemli mesajlar, B. Hedefler ve değerler, C. Geri bildirim toplamak, D. Çoklu iletişim kanalları ve E. En iyi iletişim kanalı. İki tane doğru istiyor bizden.
Evet, bu soru aslında proje yöneticiliğine dair temel bir felsefeyi sorguluyor. İyi bir iletişim planı nedir? P M I'ye göre çok basit. Kime, neyi, ne zaman, nasıl ve neden ileteceğiz? Bu beş sorunun cevabıdır.
Hı hı.
Şimdi şıklarda bu çerçevenin temel taşlarını arıyoruz aslında.
O zaman A şıkkı, yani önemli mesajlar, bu tanımın neyi ileteceğiz kısmına cuk oturuyor sanki. Bu oldukça net gibi.
Kesinlikle net. Hatta en temel başlangıç noktası. Özellikle büyük bir iş dönüşümü gibi projelerde herkese her şeyi anlatamazsın.
Mümkün değil.
Anlatmaya kalkarsan bir bilgi kirliliği olur, kimse asıl duyması gerekeni duymaz. O yüzden stratejik olarak hangi paydaş grubuna hangi önemli mesaj verilecek bunu baştan belirlemek zorundasın. A kesinlikle cepte.
Tamam, ilk doğruyu bulduk ama ikincisi biraz kafa karıştırıcı bence. B şıkkı çoklu iletişim kanalları, E şıkkı en iyi iletişim kanalı. Benim içgüdülerim E'ye kayıyor açıkçası.
Hmm.
Yani proje yöneticisi olarak görevimiz hep en verimli, en optimize, en iyi yolu bulmak değil midir?
İşte bu P M I sınavlarındaki en klasik tuzaklardan biri. En iyi kelimesini gördüğün zaman bir durup düşünmen lazım.
Neden?
Çünkü P M I, herkese uyan tek bir çözüm, yani o one size fits all mantığından hiç hoşlanmaz. Düşünsene, tüm organizasyonu kapsayan bir projeden bahsediyoruz.
Evet, doğru.
Yönetim kurulu belki resmi raporları okur. Sahadaki ekip anlık mesajlaşmayı kullanır, pazarlama departmanı e-posta bültenlerini tercih eder. Sen proje yöneticisi olarak en iyi kanal e-postadır dersen ne olur?
Organizasyonun büyük bir kısmını kaçırırım.
Aynen öyle. Mesele en iyi enstrümanı bulmak değil, bütün bir orkestrayı yönetmek gibi.
Vay, güzel benzetme.
E-postayı da, toplantıyı da, Proje portalını da, bültenleri de bir senfoni gibi yönetip doğru mesajın doğru kişiye doğru kanaldan gitmesini sağlamalısın. O yüzden D şıkkı, yani çoklu iletişim kanalları stratejik düşünceyi yansıtır.
Çok mantıklı. O zaman E şıkkı bu yüzden bir tuzak. Peki diğerlerini neden eliyoruz hızlıca? Mesela C, geri bildirim toplamak, iletişim için şart değil mi?
Şart olmazsa olmaz. Ama sorudaki sihirli kelime ne?
Planlarken.
Aa evet, sen planlama yaparken geri bildirim toplama mekanizmalarını tasarlarsın. Mesela dersin ki her ay anket yapacağız. Ama geri bildirimi fiilen toplama eylemi planlama aşamasında olmaz.
Yürütme aşamasında olur.
Kesinlikle. O yüzden zamanlama yanlış. B'deki hedefler ve değerler ise iletişim planının bir unsuru değil, daha çok projenin başlangıç belgesi gibi üst düzey belgelerin konusudur.
Anlaşıldı. O zaman altmış altıncı sorunun doğru cevapları net bir şekilde A ve D. Harika. Şimdi bu stratejik bakış açısı aslında bir sonraki soruya çok güzel bir zemin hazırlıyor. Çünkü bu da devasa bir dönüşümle ilgili.
Hı hı.
Soru altmış yedi. on bin çalışanı etkileyen ve yirmi yıllık bir iletişim aracını değiştiren bir iş dönüşümü projesi yürütülüyor. Bu projedeki en kritik başarı faktörü ne olurdu?
Bu soruyu okur okumaz benim aklımda tehlike çanları çalıyor. Rakamlara bak, on bin çalışan, yirmi yıllık alışkanlık.
Evet, devasa.
Bu demek oluyor ki bu proje bir teknoloji projesi değil, bu bir insan projesi. yirmi yıldır aynı şeyi yapan on binlerce insana artık her şeyi farklı yapacaksınız diyorsun.
Çok zor.
P M I'nin bu konudaki duruşu da şudur. Dünyanın en mükemmel, en hatasız ürününü yap, İnsanlar onu benimsemezse, direnç gösterirse o proje başarısızdır. Nokta.
Peki, burada bir karşı argüman sunmak istiyorum. A şıkkı diyor ki, sıfır kritik kusurlu iyi kalite ya da B'de iyi bir kullanıcı arayüzü. Şimdi gerçek hayatta yeni araç kullanışsızsa, sürekli çöküyorsa insanlar yine de eski sisteme dönmek istemez mi? Yani kullanıcı deneyimi benimsemenin temeli değil mi aslında?
Harika bir nokta. Ve bu proje yöneticilerinin sahada en çok zorlandığı denge. Evet, kalite ve iyi arayüz çok önemli. Bunlar olmadan zaten olmaz. Ama soru bizden ne istiyor? En kritik olanı.
Tamam.
Şöyle düşünelim. Teknik kalite ve iyi arayüz bu oyun için giriş biletleridir. Biletin yoksa zaten oyuna giremezsin. Ama bu projede en büyük risk yazılımın çökmesi değil, on bin insanın kolektif direncidir.
İnsan faktörü yani.
Aynen. Dedikodular, korkular, eski sistem daha iyiydi lafları, yetersiz eğitim, bunların hepsi teknik olarak mükemmel bir projeyi bile batırabilir. İşte bu yüzden C şıkkı, yani iyi bir değişiklik yönetimi planlaması ve uygulaması hepsinin üstünde bir şemsiye gibidir.
Yani değişim yönetimi diğer faktörleri de kapsıyor bir nevi.
Kesinlikle.
İyi bir değişiklik yönetimi planı zaten paydaşların endişelerini dinlemeyi, onlara doğru eğitimi vermeyi, geçişi kolaylaştırmayı içerir. Yani iyi bir arayüz ihtiyacını da ortaya çıkarır ve savunur. Ama tek başına iyi bir arayüz, yirmi yıllık alışkanlığın yarattığı o duygusal direnci kırmaya yetmez.
Anladım. Peki D şıkkındaki tuzak ne? Değişiklik kontrol süreci.
O da çok önemli bir ayrım. Değişiklik kontrol süreci, yani change control, projenin kapsam, zaman ve bütçesindeki teknik değişiklikleri yönetir.
Kağıt üstündeki işler?
Evet, ama değişim yönetimi, yani change management, insanların kalplerini, zihinlerini ve davranışlarını yönetir. Bu projenin kalbi de teknoloji değil, insan.
Çok net oldu. Teknoloji sadece bir araç, asıl proje on bin insanın zihnini dönüştürmek. O zaman doğru cevap C şıkkı. İnsan faktöründen devam ediyoruz. Bir sonraki soru da yine insanlarla ilgili ama bu sefer farklı bir boyutta. İnsanlar bir arada olmadığında ne olur?
Ah, evet. Günümüzün en büyük sorunlarından biri.
Soru altmış sekiz. Bir mega projede ekip altı farklı ülkeye ve zaman dilimine dağılmış durumda. Bir toplantıda önemli kilometre taşı tarihlerinin kaçırıldığı fark ediliyor. En olası neden nedir?
Bu sorudaki anahtar kelimeleri gördüğüm an P M I'nin zihninde kırmızı bir lamba yanıyor olmalı. Dağıtılmış ekip, farklı ülkeler, farklı zaman dilimleri.
Evet.
Bunları bir arada gördüğün anda aklına gelmesi gereken ilk ve en büyük risk faktörü iletişimdir. Çünkü sanal ekiplerde o yüz yüze iletişimin getirdiği anlık geri bildirim, vücut dili, ortak anlayış hepsi kaybolur.
Hı hı.
Bir e-postana cevap alman yirmi dört saat sürebilir. Kültürel farklılıklardan dolayı basit bir evet bile farklı anlama gelebilir.
Kilometre taşları da nedir?
Birden fazla ekibin işinin senkronize olmasını gerektiren anlardır.
Aynen.
Bu senkronizasyonun yakıtı da iletişimdir. Yakıt biterse motor durur. Bu kadar basit.
Tamam, B şıkkı yani zayıf ekip iletişimi en bariz şüpheli. Ama C şıkkı da aklımı çelmiyor değil. Paydaş beklentilerinin yanlış anlaşılması. E bu da bir iletişim sorunu aslında, değil mi?
Evet, ama çok ince bir fark var aralarında. Sınavda bu ayrımı yapabilmek çok kritik.
Nedir o fark?
Şöyle düşünelim, paydaş beklentilerinin yanlış anlaşılması genellikle projenin ne üreteceğiyle ilgilidir. Kapsamla, ürünün özellikleriyle. Müşteri mavi araba beklerken sen kırmızı yaparsan bu beklenti sorunudur.
Tamam, yani what?
Aynen, what? Ama soru ne diyor? Kilometre taşı tarihlerinin kaçırılması. Bu projenin nasıl yürütüldüğüyle ilgili bir sorun. Zamanlama, koordinasyon, işlerin devri.
Anladım, how.
Tam olarak. Bu da doğrudan ekibin kendi içindeki operasyonel iletişiminin zayıflığından kaynaklanır. Bir ekip üyesi diğerinin ne yaptığını bilmiyorsa domino etkisiyle bütün takvim kayar.
Çok net oldu. Biri ürünle, diğeri süreçle ilgili.
Sorudaki tarihlerin kaçırılması ipucu bizi doğrudan sürece, yani B şıkkına götürüyor. Diğer şıklarla ilgili de zaten soruda hiçbir ipucu yok. Cevap B, zayıf ekip iletişimi. Şimdiye kadar P M I'nin felsefesi, düşünce yapısı üzerinden gittik. Bir sonraki soru ise biraz daha net bilgi istiyor sanki. Belirli bir oyun kitabını bilip bilmediğimizi test ediyor.
Evet, model bilgisi.
Soru altmış dokuz. Proje yöneticisi Kotter modelini kullanıyor ve ilk iki adımı atmış. Bir aciliyet duygusu yaratmış ve yönlendirici bir koalisyon oluşturmuş. Bundan sonra ne yapmalıdır? Üç seçenek seçmemiz isteniyor.
Bu soru ezber gibi dursa da aslında yine bir mantık silsilesi var. Kotter'ın sekiz adımlı modeli, büyük değişimleri yönetmek için bir yol haritası. Mantığı da şu, değişime karşı oluşan o insan direncini kırmak için bir ivme yaratmak.
Hı hı.
İlk iki adımı atmışız. Yani neden şimdi değişmeliyiz sorusuna güçlü bir cevap vermişiz ve bu değişimi sırtlayacak bir lider takımı kurmuşuz.
Tamam, bir enerji yarattık. Sonra ne olmalı mantıken?
E bu enerjiyi bir hedefe yönlendirmen lazım değil mi? Nereye gittiğinizi bilmezseniz o enerji paniğe dönüşür. İşte bu yüzden Kotter'ın üçüncü adımı A şıkkındaki bir vizyon ve strateji geliştirindir.
Anladım.
Sonra o vizyonu bir kere söyleyip bırakamazsın. Dördüncü adım C şıkkındaki vizyonu sürekli olarak iletindir. Her fırsatta tekrarlarsın. Ve son olarak bu uzun bir yol. İnsanların motivasyonunu canlı tutmak için neye ihtiyacın var?
Küçük zaferlere.
Aynen öyle. Bu da bizi modelin altıncı adımı olan E şıkkına getirir. Kısa vadeli kazançlar elde edin. Bunlar kutlanabilir, görülebilir küçük başarılar.
Tamam, A, C ve E modelin adımlarıyla tam örtüşüyor ama B ve D şıkları da kulağa çok mantıklı geliyor. Mesela B, kısa aralıklarla sık teslimat yapmak. Bu da bir tür kısa vadeli kazanç değil mi?
Öyle gibi duruyor.
Ya da D, iş adamlarının ve geliştiricilerin birlikte çalışması. Bu da koalisyon için gerekli. Neden bunlar yanlış?
İşte bu, sınavın en keskin tuzaklarından. Sana başka bir metodolojide doğru olan bir şeyi yanlış soruya cevap olarak seçtirmeye çalışıyor. Sık teslimat ve iş ve geliştiricilerin birlikteliği, aynen öyle.
Bunlar agile.
Çevik Manifesto'nun ve Scrum'ın temel prensipleri. Harika prensipler. Ama soru sana ne soruyor? Kotter modeline göre.
Anladım. Çerçevenin dışına çıkma diyor.
Kesinlikle. Sınav sana verilen çerçevenin içinde kalma disiplinini ölçüyor. Başka bir modelin harika bir fikrini alıp buraya cevap yaparsan, sorunun istediğini değil, kendi bildiğini okumuş olursun.
Çok iyi bir ders bu. O zaman altmış dokuzuncu sorunun cevapları net bir şekilde A, C ve E. Çerçevelerden bahsetmişken son sorumuz bize o geleneksel çerçevenin tamamen çöktüğü bir anı sunuyor. Her proje yöneticisinin kabusu olan bir durum.
Ah evet, klasik senaryo.
Soru yetmiş.
Bir müşteri tam olarak ne istediğini açıklayamıyor. Proje yöneticisi bu engeli aşmak için nasıl bir yaklaşım izlemelidir?
Bu senaryo, P M I sınavının modern proje yönetimi anlayışını ölçtüğü en temel sorulardan biri. Anahtar kelime ne? Belirsizlik.
Evet.
Müşteri ne istediğini bilmiyorsa gereksinimler net değildir. Gereksinimler net değilse en başta detaylı bir plan yapamazsın. O geleneksel şelale modeli burada çöp olur.
E peki ne yapacağız?
P M I'nin bu duruma cevabı çok net bir felsefeye dayanır. Eğer belirsizse tahmin etmeye çalışma, keşfet.
Keşfet. Peki bu keşfetme süreci pratikte nasıl işliyor?
İşte burada uyarlanabilir, yani agile yaklaşımlar devreye giriyor. Bu yaklaşımı da en iyi özetleyen seçenek B şıkkı. Uygulanabilir minimum ürünü, M V P'yi, tanımlamak için ürün sahibiyle birlikte çalışın.
M V P.
Aynen. M V P'yi şöyle düşün, müşteri bir araç istiyor ama tarif edemiyor. Geleneksel yaklaşım bir yıl boyunca bir araba inşa edip sonunda müşterinin aslında scooter istediğini öğrenmektir.
Haha, evet.
M V P yaklaşımı ise ilk hafta müşteriye bir kaykay vermektir. Bu son ürün değil ama müşterinin eline somut bir şey verip "ha bana bir de gidon lazım" demesini sağlayan bir başlangıç noktasıdır. Ürünü müşteriyle birlikte adım adım keşfedersin.
O zaman C şıkkındaki o tahmine dayalı yaklaşımla her şeyi en başta planlayıp sonra resmi kabul almak bu senaryoda tam bir felaket olurdu.
Kesinlikle. Ne istediğini bilmeyen bir müşteri için yaptığın detaylı plan, yanlış varsayımlar üzerine kurulmuş bir hayalden ibarettir. Başarısızlığın garantisidir. A'daki gibi teslim tarihini öne çekmek, yanlış ürünü daha hızlı yapmaktan başka bir şey değil.
Anladım.
D'deki ekip eğitimi de faydalı olsa da asıl ne inşa edeceğiz sorununu çözmez.
Harika. Belirsizlik varsa cevap M V P ile keşfe çıkmaktır. Yani yetmişinci sorunun doğru cevabı da B şıkkı. Bu beş soruyu şöyle bir bütün olarak düşündüğümde P M I'nin proje yöneticisinden beklediği profil çok netleşiyor aslında. Bu sadece Gantt şeması çizen, bütçe takip eden bir teknik uzman değil.
Kesinlikle değil. Sınav, proje yöneticisinin bir durum analisti, bir stratejist ve bir lider olma yeteneğini ölçüyor.
Hı hı.
Projenin bağlamını okuyabilen, insan faktörünün ne zaman teknolojiden daha önemli olduğunu anlayan, belirsizlik karşısında hangi yaklaşımın doğru olacağını seçebilen birini arıyor.
Yani tek bir doğru yok.
Asla yok. Önemli olan elindeki alet çantasından o anki duruma en uygun olanı seçebilme bilgeliği.
O zaman bu analizden sonra sana da üzerinde düşünebileceğin bir soruyla veda edelim.
Merakla bekliyorum.
Bir sonraki projeni planlarken risk listene sadece o bildiğimiz teknik ve finansal riskleri değil de kilit bir paydaşın değişime göstereceği direnci, Farklı ofisler arasındaki potansiyel bir iletişim kopukluğunu veya müşterinin aslında ne istediğini tam bilmeme ihtimalini de birer risk olarak eklesen, proje planın nasıl değişirdi?
Çok güzel soru.
Bu soruları bizimle paylaştığın için teşekkürler. Sınavında ve tabii ki projelerinde bol şans.